Peki bir telefonumuzu alalım. Bu gecenin telefonuyla başlayalım. Bakalım ilk telefonumuz nereden? Selamun aleyküm.
Hocam nasılsınız?
Aleyküm selam. Hemen yanı başımızdan ilk telefonumuz Tekirdağ'dan. Allah razı olsun. Sizler de iyisiniz Meral Hanım.
İyiyim hocam. Hocam bir ricada bulunacağım, konu soracağım. Hocam ben geçen akşam teravihe gittim. Yanımda bir kadının yanında telefon vardı. Müzik çalıyordu. Namazı bozar mı?
Kadının telefonunda müzik çalıyordu.
Evet.
Bazıları telefon çaldığında müzik yüklüyorlar. Birisi aradığında o çalıyor. Namazda siz Allahu Ekber dediniz, telefon çalmaya başladı.
Evet kadının. Bozar mı namazı?
İşte senin namazını bozmaz, gönlünü bozmadıysan.
Onu soracaktım. Sağ ol hocam.
Sağ ol.
Bir de babam rahmetli selam verdi, öyle öldü. Cuma namazına gitmişti.
Allah rahmet eylesin.
Camide öyle vefat etti.
Mekanı cennet olsun.
Camiye gitmeden evde selam verdi. Ne düştü anne?
Nasıl selam verdi?
Efendim?
Size mi giderken mi selam verdi?
Evet, evde selam verdi bir sağa bir sola. Ondan sonra Cuma'ya gitti, vefat etti.
Ne güzel bir vakitte su testisi su elinde.
Cuma namazında. Neden acaba hocam selam verdi?
Size selamun aleyküm dedi ve çıktı.
Yok yok, omuzuna. Bir sağa bir sola öyle yaptı.
Omuzuna mı?
Evet.
Ha, böyle namaz gibi.
Evet hocam.
Ayaktayken mi yaptı bunu?
Otururken hocam.
Belki namaz kılıyordur.
Belki namaz kılıyordur yani hocam.
Tabii, tabii Cuma günü Hanefi mezhebinde de kerahat yoktur.
Yani ben
Cuma namazına gitmeden önce
bir dakika hocam, anneme veriyor.
buyurun.
Selamun aleyküm hocam.
Aleykümselam.
Yani Allah rahmet eylesin, bizimki evde otururken böyle ben dedi camiye gideceğim dedi.
Başınız sağ olsun. Başınız sağ olsun.
Tamam dedim ben de.
Heh.
Bir baktım bir sağa verdi böyle selam verdi. Bir sola.
Evet.
Ondan sonra ben dedi gidiyorum camiye dedi. O gidiş yani hocam.
Ne oldu? Kalp sektesi falan mı?
Kalp krizi demişler yani.
Kalp. Namazdan vefat etti.
Namazda tam o şeyi yaparken cuma vaazını dinlemiş.
Hutbesi. Hutbeyi dinlemiş.
Ondan sonra cuma namazını kılarken
Ya ne güzel bir ölüm. Başınız sağ olsun, mekanı cennet olsun.
evet, evet. Sorma. Hiç sorma.
Allah sevdiklerini böyle,
Unutamıyorum yani dedim o selam benim şeyimde kaldı yani.
yani selam şöyle bir şey de olabilir dediğiniz tabii doğru. Belki o anda bazı şeyler gördü, hissetti.
Evet.
Namaza giderken de belki bir ağrıları falan da vardı. Okumuş olabilir. Sağına sola selam vermesi, hani namaz kılmıyorsa.
Evet, evet. Doğrudur, doğrudur hocam.
Güzel bir ölümle ölmüş. Mekanı cennet olsun.
Evet.
Kaç yaşındaydı?
72 yaşındaydı.
72 yaşındaydı. Başka çocuklarınız var mı? Kızınızın yanındasınız.
Engelli kızımın yanındayım işte. Bir oğlan var ama ondan da hayır yok yani.
Bu telefon eden Meral Hanım engelli mi?
Engelli.
He, Meral Hanım'la bir konuşalım bakalım.
Tamam.
Sağ ol, başınız sağ olsun.
Hocam buyurun hocam.
Siz ne engelli? Doğuştan mı sonradan
Zihinsel engelliyim hocam.
Zihinsel ama çok güzel konuştun, ne güzel her şeyi anlattın.
Sağ ol hocam, Allah razı olsun. Hocam bir ricada bulunacağım. Kur'an'da kalem gönderir misin bana hediye?
Kalemli Kur'an.
Hurma.
Engelli kardeşlerime gönderelim tabii ya.
Tabii adresi versin annem.
Yayın evinden isteyelim. Adresi de alın arkadaşlar. Yayın evinden bak engelli bir kardeşimiz var diye.
Evet hocam.
Bir de ben geçen seneden söz vermişim.
Evet.
Böyle bir sizin haricinde, yani şeyden çıkan şifrelerin haricinde. Dün aradılar hocam göndermediniz diye. Onu da hemen yayın evinden isteyelim de benim kontenjanımdan gönderelim. İnşallah adresinizi alırlar. Sizin özel durumunuzdan dolayı vatandaşlarımız
Alırlar hocam. Sağ olun hocam. Çok teşekkür ederim hocam. Bak anneme veriyorum hocam. Bir de hocam astımım tıkıldı bu akşam. Nefes alamadım. İlacımı da unutmuşum kullanmaya. Oruçluyum.
Allah kabul eder inşallah. İlaçlarını da al.
Amin.
Hadi iyi akşamlar diliyorum.
Amin.
Sağlık, afiyet diliyorum.
İyi akşamlar hocam. Adrese vereyim ben.
Sağ olun. Tamam inşallah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.